Merhaba arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Meryem Gökdemir kanalım. Sizlere bugün çok güzel bir şey e, paylaşacağım. Çiçeklerimiz için arkadaşlar güzel bir e, bitki suyu hazırlayacağız. Bitki dediğim meyveye de giriyor. E, muz kabuklarından çok güzel bir su e, hazırlayacağız. Şurada büyük bir e, sürahi suyum var. Onu kavanozuma boşaltıyorum. Çok fazla doldurmuyorum çünkü şurada muz kabuklarım var. Şöyle e, biraz karardılar ama ben e, biraz beklettim bunları. Öyle kararsınlar çürüme aşamasında. Aslında çürük değiller. Biraz fazla karardılar. Bunları <laughs> suyumun içine salıyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle e, bunun kapağını kapatacağım. üç gün, beş gün veya da bir hafta, siz ne kadar bekletirseniz. Ben e, bir hafta falan bekletiyorum. Daha sonra bunu götürüp çiçeklerimin dibine döküyorum. Çiçeklerimiz o kadar çok seviyor ki bu muz suyunu. Bakın şöyle bir şişe daha önceden yapmıştım. Şöyle bastıralım. İçindekiler de muz kabuğu. Bunun içine e, sarımsak da e, soyup atabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben hiç sarımsak denemedim. E, özellikle bu muz suyunun içine yumurta kabuğu, böyle ince ince ufalayıp yumurta kabuklarını da atabilirsiniz. Bunlar çiçekler için çok faydalı. E, bir de <coughs> özür dilerim. Çiçekleriniz çiçek açmıyorsa arkadaşlar çay suyu. Bu içtiğimiz çayın suyunu, şekerli olan değil şekersiz olanı. Yani çay içiyorsun, çaydanlıkta çay kalıyor. Onu süzüp soğutup onu da çiçeklerin diplerine haftada on beş günde bir verirsen çok güzel çiçek açıyor arkadaşlar. Şimdi bu muz suyunu götürüp çiçeklerimizin diplerine verelim. Evet, şimdi arkadaşlar geldim çiçeklerimin dibine. Bakın şöyle harika bir çiçeğim var. İsmini bilmiyorum ben bu çiçeğimin arkadaşlar ama herkes hayran kalıyor. Çok harika ve çok güzel bir çiçek. Ee, buna ben on beş günde bir e, muz suyu döküyorum. Şurada orkidem.
Aslında ben e, orkidelerden biraz dertliyim arkadaşlar. Niyeyse e, bir türlü e, orkideye bakıp besleyemiyorum. Ama e, bakalım şöyle bir de muz suyuyla orkidemizi e, sulayalım. Birkaç hafta sonra bunu da değerlendirelim beraber. İlk defa e, orkideme muz suyu uyguladım. İlk defa ama arkadaşlar orkideye e, orkidede ne gibi bir değişiklik olacak bunu da sizlerle ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Şöyle bir de bu çiçeğimin dibine de şöyle bakın muz suyu. Evet, bu çiçeğime de döküyorum. Çiçeklerimin hepsine muz suyundan veriyorum. Evet, sizlerle bir şişe daha yaptık muz suyu. Yani muz kabuğundan su. Ee, bakalım birkaç gün sonra da onu bu çiçeklerime vereceğim. Böyle böyle e, muz kabuklarınızı çöpe atmayın arkadaşlar. Muz kabuklarınızı, e, yumurta kabuklarını hepsini böyle e, ben değerlendiriyorum arkadaşlar. Çiçekleri çok seviyorum. Çiçek aşkı başka bir şey arkadaşlar. Başka e, videolarımda görüşmek dileğiyle. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, özellikle beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. E, dilim sürtüştü, kusura bakmayın. E, biraz tabii ki Ramazan şaşkınlığı. E, biraz e, böyle insana e, konuşurken konuşma özürlüğü yapıyor yani arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.